Kaynanası altınını hazırlar.
Toroslar Belediyesi olarak yıllardır devam eden, bizim de şevkle, heyecanla devam ettirdiğimiz etkinliklerimiz, yaşam boyu öğrenme kapsamında yaptığımız etkinliklerimiz, Torteklerimiz kapsamında devam ediyor. on altı mahallemizde kırk bir kursumuz var, kırk bir branşta. Bugün inşallah bu kursları başarıyla bitiren üç yüz kırk sekiz kursiyerimiz belgelerini alacaklar. Yaşam boyu öğrenme neden önemli? Çünkü sadece okula bağımlı olmadan yaş, eğitim, diploma ve benzeri herhangi bir statüyü dikkate almadan doğrudan sonuç odaklı, doğrudan işi yapma odaklı, yeni bir şey öğrenme odaklı bir sistem yaşam boyu öğrenme. Bizi her yaşta geliştiren, yeni şeyler öğrenmemizi sağlayan bir sistem. Çünkü öğrenmemiz gereken külliyat, öğrenmemiz gereken şeyler her gün, her an sürekli değişiyor. Yeni metotlar, inovasyonla ortaya çıkartılmış yeni ürünler, yeni teknoloji ya da başka birinin dünyanın başka bir yerinde sizin yaptığınız şeyi başka tarzda, başka metotla yapması önemli. Biz de bu kapsamda doğrudan vatandaşımızın, özellikle hanımefendilerin, çocuklarımızın yeni şeyler öğretme, öğrenmesi, yeni şeyler üretmeye başlaması noktasında bu çalışmaları yapıyoruz. Görev yapan hocalarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel hizmetler yapıyorlar. İnşallah bu çalışmalarımız devam edecek. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok faydalandım. Öğrenmenin yaşı yoktur. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Takı yapımı öğrenmiş, kursumuza devam etmiş ve takı yapar hale gelmiş. Sordum, bu öğrendiği şeyden gelir de elde edebiliyor, değil mi? Evet, bu da bizi mutlu ediyor.
Teşekkürler. Her şey için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah, inşallah, inşallah. Çok sağ olun.
Ahora mismo, todos los que están sentados, alcen la mano, se formó el relajo. Este ritmo, mira, se baila acompañado, le gustan los veteranos, le gustan los pelados. Meneando la colita para abajo, meneando la colita para arriba.
Değerli taşlar kullanılarak gümüş takı atölyesinde takılarıyla bütünleşmiştir. Kıyafetimiz Selçuklar TORTEK kursiyerleri tarafından üretilmiştir. Dokuma yelek ve çantasıyla birbirinden güzel kombinler Koray Aydın TORTEK Kurs Merkezimizde üretilmiştir. Krep kumaş ve güpür kullanılarak defilemizdeki tüm manken arkadaşlarımız TORTEK kursiyerleridir aynı zamanda.
Karanlık ufukları sevgi, saygı, umut doluyor. Bir güneş gibi aydınlatırız.
Çocuklarımızın coşkusuna lütfen biz de katılalım.
Karanlık Oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya. Kaynanası altınını hazırlar, gelininin avucuna koyar.
TORTEK hocalarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Bir alkışlayalım.
Çok güzel maşallah. Ellerinize kollarınıza sağlık. Güzel. Çok güzel olmuş. Ben de yaparım. Aferin size. Çok akıllı çocuklarsınız hepiniz. Çok güzel çocuklarsınız. Aferin size.
Boyalarımız var. Kırmızı, sarı falan var. Burada da gül kokumuz var. Gül kokunu içine döktükten sonra, karıştırdıktan sonra böyle e, silikon kalıplarımıza döküp e, güzel şekil oluyor.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Pembe.
Baskı yapıyorlar. Düşüyorsa bak Atatürk'ün resmine.
Bu şekilde.
Hepimizin neşesi, kına gecesi.